Herkese merhabalar arkadaşlar. Mahallenizin nalburuna, House Flipper'a hepiniz hoş geldiniz. Hatırlarsanız en son kaplumbağa evini almıştık ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle herkesin Ramazan-ı Şerifi hayırlara vesile olsun. Oruç tutan herkese Allah sabırlar versin diliyorum. Bu uzun günlerde gerçekten çok zor. Ben de şu an yemeğimi yedim ve arkasından nasıl konuşacağım hakkında düşünüyorum bir yandan da. Zor yani, gerçekten çok zor. Hava sıcak bir yandan, bir yandan da işte iş güçle uğraşıyoruz. Yani hepimizin dediğim gibi Ramazan-ı Şerifi hayırlara vesile olsun. Ve ayrıyetten videoyu durdurup beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayalım. Haydi bakalım, işimize koyulalım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün gördüğünüz üzere mutfağımızı bitirdik. Mükemmel bir mutfağı tasarladık. Bitti. Şimdi bugün banyomuz da bitti. Burayı henüz daha bir şey düşünmedim. Ama alt katı düşündüm. Alt kat ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce bu duvarları yıkıyorum. Kesinlikle. Aha. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bak hele şükür. Hele şükür yani. Çok saçmaydı ya. Gerçekten o şey yapma işi, silah sıkma işi gerçekten çok saçmaydı. Evet abi, hemen hızlıca yık. Yık. Vur. Kır. Parçala. Bu maçı kazan. Güzel. Yık abi. Şuraya zaten tek atacağız. Güm. Bitti. Yık abi her yeri. Bir de şuraya vur bir tane. Heh. Tamam. Kır abi. Kır abi. Güzelce kır. Buraya çok güzel bir yatak odası tasarlamayı planlıyorum açıkçası. Tamam. Güzel. Hemen şunları sat abim. Sat. Sat. Sat şunu da. Tamam. Güzel. Ne? Yatak yok mu? Sadece bir yatak odasına ihtiyacım var. Evet biliyorum. Hepsini halledeceğiz. Merak etme. Şimdi abi duvar örüyoruz. Duvarı şuradan itibaren örsek. Biraz büyük bir yatak odası olsun istiyorum. Hop. Bakayım. Merdiveni etkiliyor mu? Yok. Tamam, güzel. Bakayım. Şurası boş kalmış. Şuraya da koy. Bir bakayım. Abi biraz daha. Bakın değişik bir şey tasarlayacağım. Sonra herkes hop. Tamam. Bu kadar yeterli.
Dur. Bir dakika. Aa, kapıyı buradan yapacaktık ama ya. Neyse. Buraya da bir oda sıkıştırmayı düşünüyorum. Kapı buradan. Buraya da bir ufak oda daha sıkıştırmayı düşünüyorum. Bekle. Yanlış yaptık. Şurayı bir yık. üç, dört. Evet abi. Tamam. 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 Şöyle. Orası kapı. Tamam, güzel. Şimdi burayı bitir. İçeriden bitir, sorun değil. Oraya da pervaz yapacağız. Kapı koyacağız. Evet. Güzel. Buraya hemen. Ama bir dakika, burası çok köşe oldu. Hop. Şuraya. Bu da tamam. Bu da tamam. Ya köşe olsun ya. Köşe olsun, sıkıntı yok. Köşe dursun. Aynen. Bence burası bir yatak odası için muazzam genişlikte. Şunu bir kapat. Şunu da al. Bunu da al. Burayı güzelce tasarlayacağız. Şimdi bitti mi? Tabii ki hayır. Ee, buraya dur bir dakika be. Dur. Buraya bir tane çamaşır odası, bir tane de bir çocuk odası sıkıştırırız herhalde ya. Sıkışır gibime geliyor. Şunları bir kapat. Duruma göre ayarlarız. Yani duruma göre bir şeyler uydururuz. Hemen şimdi buranın ilk önce zemini, döşeme, yer kaplamaları. Bir öncekine zebra ağacı panel kullandık. Buraya kahverengi, hatta bir dakika. Bunu kullanalım. Dur bakalım bu nasılmış? Yok abi. Yok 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 yok. Kesinlikle çok kötü. Sen bana e, gri değil de kahverengi ver abi. Aynen, bu daha iyi. Evet. Bu. Aynen abi. Bakalım. Bence mükemmel. Bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel oldu. Şimdi hemen odayı boyamaya başlayalım. Duvarlar, boyalar. Hatta dur, duvar kağıtları abi. Güzel bir duvar kağıdı istiyorum şöyle. Yatak odasına gidecek şekilde. Bu olabilir. Koyu gri. Bir dakika. Hmm. Yeşilin. Oo bak. Bak dur. Pembenin tonları gelmiş. Bu iyi. Ama pembe yapmayacağım. Mor var mı mor gül? Bir dakika, mor. Mor gül. Buradan Yılmaz Morgül'e de selam olsun.
Heh! Abi bu olur. Ya da bak. Cam göbeği göl mavisi. Koyu mavi çok kötü olur da açık mavi, mavi, cam göbeği. İçimiz açılsın mı? Pastel ya, pastel. Evet abi, pastel. Değişik oldu evet. Güzel. Güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Kutu gibi yapmışız ha. Sanki ayarlamışım. Ulan bu kadar ayarlama olmaz. Verdin. Harbi var ya, tam denk geldi arkadaşlar. Ver o beşi de. Ulan tam denk getirmişim. on beşe on beş kare bir oda yapmışım. Helal olsun bana. Vallahi güzel durdu ha. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten güzel durdu duvar kağıdı. Ben beğendim. Güzel. Pembe nasıl dururdu acaba ya? Pastel rengi pembe mesela çok da güzel durabilirdi. Kırmızı çok cart olur. Menekşe de çok koyu olur. Magenta çok şey. Pastel de güzel durabilirmiş. Bakarım, beğenmezsem değiştiririm. Şimdi yatak odası. Evet abi. Ee, mobilya. Yatak odası. Evet. Oo, oo. Ha, bunlar şeyin ama. Tamam. Bu arada güzel şeyler gelmiş ha. Bir dakika bir dakika, yeni gelmiş bunlar. Yo, bunlar şeyin. Tamam, bunu biliyorum. Ama şunlar yeni gelmiş, güzel olmuş açıkçası söyleyeyim. Güzel başka yatak var mı? Yok, bu güzel değil. Yataklara girer misin? Bir dakika. Güzel bir yatak istiyorum ya. Abi klasik yapmak istemiyorum. Şunu yapacağım ben ya. Açık renk. Aynen. Bunu beyaz. Ha. Bir dakika. Beyaz ve gri, tamam. Renk. Şiltesi gri olsun ya da aslında mavi güzel durdu.
Güzel. Hemen hemen ortaladık. Güzel. Çok iyi oldu. Şuraya da bir dolap sıkıştırırız. Ya da bunu biraz böyle çekip dolabı buraya da koyabiliriz. Bir şeyler düşüneceğiz. Bakalım. Şimdi gardıroplar. Evet. Gardıroplar. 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 Evet abi. Ya bunda da hala yenilerini getirmemişler. Şunlar gelmiş. Çekmeceli dolabı da istemiyorum açıkçası. Ben gene e, sürgülüden devam edeceğim. Bunu da Amerikan ağacı olsun ya da dur bakayım sedir mi olsun? Sedir bir hoş durdu. Tokmaklarda koyu olsun abicim. Yani bak şimdi bu güzel durmadı. Beyaz ver. Ahşap beyaz ver. Ya da gri ahşap ver. Heh. Tokmaklar koyu. Siyah olsun tokmaklarda. Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Buradan geçer normalde. Normal bir insan buradan geçer. Evet. Böyle dursa hem dola, odayı da sıkıştırmamış oluruz. Biraz sola çekeriz biz de. Heh. Bence hoş durdu. Buraya bile, hatta buraya şey bile sıkıştırırız ama dur şimdi benim başka planlarım var burayla ilgili. Ee, lamba. Lambalar. Ayaklı lambalar. Evet abi. Ayaklı lambalardan şöyle gece için yüksek ayaklı bu güzel. Abi küçük ama işte bu bak. Bundan değil abi. Daha uzun. Yüksek ayaklısı böyleyse küçük ayaklıyı düşünemiyorum. Komando lambader. Evet. Bu güzel aslında bak. Bu olabilir. Başka ne var? Komando lambaderden başka güzel bir şey yok. Bunlardan da almak istemiyorum açıkçası. Bakayım. Bu da çok düz. Bunlardan da olmaz. Bu abi. Ee, renk. Ha, ahşap. Gri ahşap yap abi. Tamam. Bir tane oraya. Güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Bence bunlar yeterli. Başka ışığa hiç gerek yok. Bunlar yeterli. Aynen. Makyaj masası sığdırır mıyız? Bakacağım. Mobilya, yatak odası, makyaj masası setleri. Şimdi makyaj masası küçük bir şey. Şöyle. Şu olabilir. Gri ahşap. Tokmaklar siyah.
Vallahi oldu bu iş. Bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel de oldu bence. Buraya koymaktansa buraya koymak daha mantıklı oldu. Bir de kendimizi görseydik çok şekil olurdu ama göremedik. Ee, buna uygun şöyle bir bakayım. Puflardan abi bu. Kesinlikle bu. Açık gri, gri. Açık gri, gri. Gri olsun. Üstü de böyle yok. Beyaz. Çiçek sapları. Aa, daha güzel. Evet. Yatakla uyudu. Bir şey söyleyeyim mi? Yatakla çok uyumlu gibi durdu. Güzel. Bence yeter. Halı koymadık. Halı. Halı. Şimdi başlayacağınız. Abi halı niye koymuyorsun da bilmem ne de. Alın size halı. Nerede halı? Dekorasyonlarda mı? Asılı dekorasyon lazım değil de. Döşeme. Al. Halılar burada. Halı halı halı. Abi. O da madem mavi şu olur. M daha bir hoş duracak sanki. Bakayım. Çok mu büyük? Yok. S olsun o zaman. S. Evet. Buyurun. Buyurun. Bence mükemmel durdu. Bence yeterli bile. Kapısını da koyduk mu iş tamamdır. Kapılar buradadır. Kapılar. Evet. Cameo yok. Şundan mı koymuştuk biz üst kata? Bir dakika. Kapılar hepsi aynı olsun. bir, iki, üç, dört. Yani dörtlü. Yani kapı. Kapı yani şundan. Dar cameo değil de cameo. Evet bundan. Tamam. Cameo'yu yapalım bakalım. Cameo. Abi gri. Onu nasıl yapmışım ben bir bakayım. Ayarlamasını yapayım ondan sonra. Tamam, beyaz. Gri. Renk. Ahşap beyaz. Ahşap beyaz. Ahşap beyaz. Ahşap beyaz. Tokmaklar. Gri. Tamam. Hafif. Çerçeve beyaz. Evet bu. Doğrudur. Yine abi aşağı. Bence mükemmel oldu. Burası yatak odası abi. Gizlilik. Burası önemli. Gizlilik. Şimdi burası tamam. Burası mı büyük, burası mı büyük? Burası küçük kalacak ama şuradan yapacağımız için burası küçük bir yer kalacak. Burası daha büyük. Hemen çamaşır odasını yapalım abi. Bu arada oyunda inanılmaz bir kasma duruyor bak. Köşeye bakınca bir kasma oluşuyor şurada. Burada sadece ama bak.
Burada da oluyor mu aynı şey? Evet. Köşelerde bir kasma oluyor. Ortada bir kasma yok. Sadece köşede. Şimdi abi hemen güzelce bir duvar ör. Tam olarak şuradan. Aynen. Ee, bir, iki, üç, dört. Şurası. Çünkü öyle, öyle biliyorum ben. dört tane de. Değil mi? Bakalım. bir, iki, üç, dört. Aynen. Bir kapıya dört tane. bir, iki, üç, dört. Tamam. Pervazı da yapalım. Güzel. Bir de buraya. Hoppa. Mükemmel. Abi bence gayet güzel. Şimdi burayı boyayacağız tabii ki de. Şeye gerek yok. Yalnız bir dakika. Bir dakika. Aa. bire iki kapılar. sıfır yetmiş beşe bir kapılar. Vay be. Bunu tuttum. Tamam. Daha bir kolaylaştırma olmuş burası. Güzel. Şimdi buraya ne mi lazım? İlk önce boya lazım. Boya. Duvarlar. Boyalar. Abi yani sıradan doğal bej olur buraya. Aa, no. Hayır. Small yeter bence buraya ya. Sana yer yok kardeş. Evde belgelerini koyacak yer lazımmış da bilmem neymiş. Danyal mısın nesin? İsminde meymenet yok. Oğlum bu ne? Bitmeyen boya yapmış ha. Ama ben ne dedim? Bir küçük yeter dedim değil mi? Güzel. Şimdi şöyle. Tamam, güzel. Standart kum beji ev. Bu arada buralarda bir ortada bozulma oldu, gördünüz mü? Tamamen oyundan kaynaklı. Olur öyle ufak tefek hatalar. Tamam, burayı da boyamış. Tamam, güzel. Sat abi boyayı. Yetti bile bak. Şimdi buraya, eee, şöyle ki tertibat. Heh. Çamaşır makinesi su tesisatı abi. Tamam mı? Bunu buraya koydun. Tamam. Kurutma makinesi falan için bir şey var mı? Yok. Tamam. Sıkıntı yok o zaman. Hemen bunun vidalarını sök. Yani kör tapalarını sökelim. Tamamdır. Ee, buradan Banyo aksesuarları. Burada mı çamaşır makinesi? Değil. O zaman elektronik malzemede. Evet. Pistor soba. Oo, panoramik monitör gelmiş bu arada. Güzel. Onu gördüğümüz iyi oldu. Ha, gelmişti gerçi o. Bir önceki şeyde gelmişti güncellemede. Heh. Emma çamaşır makinesi var. Başka? Emma çamaşır makinesi. Başka ne var? Ona bir bakalım. Çamaşır kurutma makinesi. Bir tane daha çamaşır makinesi olacak. Bu güzel değil abi. Sen Emma'yı ver bize. Emma gel buraya. Güzel. Hemen birleştir abi. Hemen güzelce. Evet. Güzel. Oturtturdun. Söktün cıvatalarını. Hop. Evet. Oturdu. Güzel. Kapağı kapattık abicim. Güzelce sıktık. Yarışmacımız Yaşar. Mükemmel bir atlayış. Bravo. Koydun abicim. Güzel. Şimdi çamaşır makinesi tamam. Bir tane de kurutma makinesi. Kurutma makinesi ver abi. Ver abi ver. Kurutma makinesi. Yalnız niye mavi gözüktü ben onu anlayamadım. Heh. Tamam. Burada da kurutma makinesi. Şimdi zemini parke yapmadık. Dur. Zemine parke. Döşeme, yer kaplamaları. Abi güzel bir. Ee, burası temizlik bölümü. Beyaz panel yap ya. Güzel. Beyaz beyaz. Mükemmel. Şimdi daha bitmedi tabii ki. Kirli sepeti. Onu yazacağım. Bulamakla uğraşamayacağım. Kirli değil. Sepet. Sepet. Çamaşır sepeti. Heh. Şu daha bir pahalı. Ver onu abicim. Evet. Bence mükemmel oldu. Şuraya bir iki tane dolap koyabiliriz. Dolap. Dolap. Tabii böyle dolap yazınca bir sürü dolap çeşidi çıktı şimdi. Buradan girmeyelim bize. En iyisi onu mobilya. Heh. Ee, yatak odasında veya yemek odasındaki bakayım bar taburelerim, sandalyeler, masalar değil. Bir dakika, mobilya. Yatak odasında komodinler yok. Makyaj masası değil. Gardıroplar, yani gardıroplar şu küçükler mesela olabilir, cücükler. Yani aynen şu cücüklerden bir tanesi olabilir. Evet abi. Gri ahşap olsun, siyah olsun tokmaklarımızda. Tamam, güzel.
Bak. Buraya eşyalarını koyabilir. Aynı. Güzel. Bir tane de çekmeceli koyalım. Havlu mavlu koymaya. Mesela şu. Aynen. Gri ahşap abicim. Tokmaklarında siyah olsun. Tamam. Heh. Bir şey söyleyeyim mi? Efsane oldu. Bence mükemmel oldu. Bir de lamba koyduk mu tavana tamamdır. Şurada mıydı lambalar? Yok, buradaydı lambalar. Tavan. Tavana çok cafcaflı bir şeye gerek yok. Burası şey, ratyon tavan lambası. Verdin abi güzelce. Tamam. Ortaladın ortaladın. Bir de e, tertibattan anahtarımızı aldık mı tamamdır. Tertibat. Ver abi düzgün bir lamba anahtarı. Bu var. Başka lamba anahtarı yok mu? Değil. Yok. Tamam. Ver bunu. Ee, tek lamba yeter. Ver. Tamamdır. Bence mükemmel abi. Tamam. Kapısı da aynı. Kapılar. Ee, şurada nerede o ratyon? Cameo. Heh. Abi gri ahşap. Renk ahşap beyaz. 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 Ee, tokmaklar hafif. Çerçeve beyaz. Verdin abicim. Onu da buradan taktık. Bence mükemmel oldu. Bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel bir çamaşır odası oldu. Çocuk odasına başlayayım mı? Bence başlamayayım. Bir sonraki bölüme kalsın çocuk odası. Bak şimdi burası güzel oldu. Buraya güzel bir şeyler düşünüyorum. Aklımda bir iki plan proje var. Güzel oldu ya. Ben beğendim açıkçası. Vallahi ben beğendim. Bak. Burası mükemmel bir yatak odası oldu zaten. Burası mükemmel bir şey oldu. Çamaşır odası oldu. Buraya da bir çocuk odası tam şuradan sıkıştırdık mı? Hatta şuradan. Bak. Yeterli olur bence. Zaten bu evi de pek satmayı düşünmüyorum. Güzel bir manzaradan dolayı satasım yok. Baksana manzaraya. Güzel ya, manzarası falan iyi. Evet, yavaştan. Zaten karanlıkta olmaya başlamış. Bak hey yavrum hey. Güneş batıyor, ay çıkar birazdan. Evet, şimdilik benden bu kadar olsun. Eğer aklınızda olan bir şey varsa kesinlikle yorumlarda belirtin. Yani benim tasarımım bu. Ama derseniz ki abi bir de şuraya şöyle bir şey yapsaydın nasıl olurdu falan. Daha işimiz bitmedi. İşimiz var. Onu da söyleyeyim. Bir sonraki bölüme bitirir miyim bilmiyorum. Bitirebilirim de, bitirmeyebilirim de. Umarım keyif almışsınızdır. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorumu atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda ve videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.